Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Türkiye Ekonomi Şurası'nın açılış konuşmasını yapmak üzere Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu'nu davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkan.
Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcım, Sayın Bakanlarım, Bakan Yardımcılarımız, bakanlığımızın, bakanlıklarımızın değerli bürokratları, oda ve borsalarımın çok kıymetli, benim için çok değerli oda ve borsa başkanlarım, Türkiye Odalar ve Borsa Birliği Ekonomi Şurası'na hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla başlatılan ekonomi şuraları, kamu ile özel sektörün bir araya geldiği, sıkıntılarımızı ve önerilerimizi doğrudan icra makamına iletebildiğimiz çok önemli bir platformdur. Burada dile getirdiğimiz pek çok meselenin geçmişte çözüme kavuşmuş olması da bizler için çok değerli ve memnuniyet vericidir. Türkiye Odalar ve Borsa Birliği Genel Kurulumuzda Sayın Cumhurbaşkanımızdan Ekonomi Şurası'nın tekrar toplanmasını talep etmiştik. Kendileri de sağ olsun bunu hatırlayacağınız gibi uygun bulmuştu. Bugün burada bizlerle istişare etme fırsatı veren ve ekipleriyle birlikte toplantımıza iştirak eden Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımıza, Sayın Bakanlarımıza şahsım ve camiam adıma adına teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi biraz sonra gündeme getireceğimiz konularda da geçmişte olduğu gibi çözüm getireceğinize de inanıyoruz. Bizler için en önemlisi bugünkü gibi devletimizi yanımızda görmek. Ekonomide elbette bazı sıkıntılar yaşıyoruz ama enseyi karartmıyor, mücadeleden de kesinlikle vazgeçmiyoruz. Sayın Cevdet Yılmaz başta olmak üzere buradaki tüm kıymetli bakanlarımız gibi ekonomide deneyimli isimlerin iş başında olması bizlere moral veriyor. Hep birlikte ekonomiyi daha sağlam temellere kavuşturacağımıza da inanıyoruz. O da borsa başkanlarımız seksen bir ilde reel sektörden en çok gelen konuları topladılar. Çözüm önerilerini de beraberinde hazırladılar. Birazdan bunu sizlere dile getirecekler. Anadolu'yu sürekli dolaşan, <coughs> firma ve sektörleri devamlı dinleyen birisi olarak öne çıkan birkaç konuyu burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Reel sektör firmalarımız son dönemde finansmana erişimde büyük zorluklar yaşıyorlar. Özellikle KOBİ kredilerinin reel olarak artmaması, zincirleme etkisiyle ülkenin ve sektörlerin tamamına olumsuz yansıyor. Büyümenin bereketi her kesime yansısın İstiyorsak KOBİ'lerimize destek vermeli, uygun finansman imkanlarına ulaşmalarını sağlamalıyız. İkincisi olarak da O E C D katılık endeksinde İskandinav ülkeleri dahil en katı iş gücü piyasası bizde. Bundan da herkes muzdarip. Mevzuatımız daha fazla istihdam sağlayabilecek girişimcileri adeta bundan caydırır bir halde vatandaşlarımızın da daha fazla iş imkanına ulaşmasına, daha çok kazanmasına engel çıkartmaktadır. İstihdamı cezalandıran değil, ödüllendiren bir yaklaşımla çalışma hayatına bakılmalı. Üçüncü olarak da yatırımların önünü açabilmek üzere <coughs> yatırım yeri sorununu çözmeliyiz. Sanayi yatırımlarının ülke yüz ölçümü içindeki payı nedir diye baktığımızda Almanya'da yüzde dört, İtalya'da yüzde iki nokta sekiz, O E C D ortalaması bile yüzde iki nokta dört. Bizde ise sadece binde üç. Sanayimiz dünyadaki rakiplerinin onda biri kadar bir alanda faaliyet göstermektedir. Buna rağmen küresel rekabette aya- ayakta kalmayı başarabiliyoruz. Sanayi ara- arazilerinin kapasitesinin en az iki katına çıkarılmasına ilişkin bir master plan hazırlanmalı ve arsa alımı ve bina inşaatına ilişkin finansman çözümleri de geliştirilmeli. Böylece sanayicimiz kısıtlı sermayesini daha verimli alanlara yatırım yaparak değerlendirmeli. Yine bu kapsamda İç Anadolu, Doğu Akdeniz kuşağında yeni bir sanayi havzası planlaması yapılması lazım. Bu yeni sanayi havzasıyla bir taraftan Marmara'nın yükünü azaltabilir, aynı zamanda da yüksek teknoloji yatırımları için Marmara'da da alan açabiliriz. İşte tüm bu konularda adım atmak ve çözüm sağlamak için başta sizin olmak üzere buradaki bakanlarımızın icracı ve reformcu iş yapma tarzına da güveniyoruz. İş dünyası olarak her şeyden önce öngörülebilirlik istiyor, geleceğe dair yol haritası bekliyoruz. İş planları yapmak ve güven içinde ilerlemek üzere kamu idaremizin hazırlayacağı orta ve uzun vadeli planların gayet önemli olduğunu da düşünüyoruz.
Dengeli ve kapsayıcı büyüme için makroekonomide istikrar ve güven sağlanması lazım. Yapısal reformlarla ilişkin somut bir yol haritası da ortaya konması lazım. Yeni ekonomi yönetiminin bu yönde hareket ederek para politikasında başlattığı normalleşme adımlarını memnuniyet vericidir ve devam etmelidir. Yine bu kapsamda Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz liderliğinde hazırlanan orta vadeli programında yakından takip ediyoruz. Sağ olsun kendileri de istişareye ve ortak akla her zaman önem veren biri olarak bu konuda da bizlerle bir araya geldi, görüş ve önerilerimizi aldı. Dün de Sayın Yılmaz'ın başkanlığında buradaki bakanlarımızla beraber YÖK'te toplandık. Ülkemizdeki iş ve yatırım ortamını iyileştirmek üzere neler yapılması gerektiğini de istişare ettik. Biz koşmaya, çalışmaya, üretmeye hazırız. Allah'ın izniyle tüm sıkıntıları aşacak yola devam edeceğiz. Ülkemizi daha güçlü, daha zengin, daha müreffeh yapmak için üretmeyi, emek vermeyi sürdüreceğiz. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.